Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası P Testi Asitler, Bazlar ve Tuzlar Test on üç ile birlikteyiz. Birinci soruda oda sıcaklığında hidrojen iyonu derişimi O H iyonu derişiminden fazla olan bir çözelti için hidrojen iyonu derişimi e, kalem aldık. Evet. Hidrojen iyonu derişimi hidroksit iyonu derişiminden fazla olan çözeltiler asit çözeltisidir. Hidrojen iyonu derişimi hidroksit iyonuna eşit olan çözeltiler nötr çözeltidir. Hidrojen iyonu derişimi hidroksit iyonu derişiminden az olan çözeltiler de baz çözeltisidir. O zaman asit çözeltilerin pH değeri yediden küçük, nötr çözeltilerin pH değeri yediye eşit, baz çözeltilerin pH değeri yediden büyüktür. pH değeri yediden büyüktür ifadesi yanlıştır. Asit özelliği gösterir, doğrudur. E, asit olduğu için bazlarla nötrleşme tepkimesi verir, yanlıştır. İkinci sorumuzda nötrleşme tepkimeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Nötrleşme tepkimeleri ısı veren tepkimelerdir, egzotermiktir ve nötrleşme tepkimelerinde net iyon denklemi suyu oluşturan hidrojen artı bir iyonu ile hidroksit eksi bir iyonlarıdır. Kalan iyonlar tuzu oluşturan iyonlara da seyirci iyonlar denir. Tepkime sonunda ise tuz oluşur. Üçüncü soruda X, Y, Z oksit bileşikleridir. Buna göre X, Y, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Asitle tepkimeye girer, baz ile girmez. O zaman X'imiz bazik özellik gösterecek. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. Onun için şunları elemiş olduk arkadaşlar. X ile tepkimeye girerek tuz oluşturur. X bazdı. O zaman Y asit özelliği gösterecek. Y ametallerin oksijence zengin oksitleri asit özelliği gösterir. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Asit ve baz ile tepkimeye girmiyor ise nötr olacak. Ametallerin oksijence fakir oksitleri ise nötr özellik gösterir. Dördüncü sorumuzda bürette hidroklorik asit var. Yukarıdaki düzenekte sodyum karbonat kası üzerine büret yardımıyla hidroklorik asit çözeltisi ekleniyor. Oluşan yeni karışımda gaz kabarcıkları gözleniyor. Arkadaşlar sodyum karbonat Na iki C O üç bazik özellik gösterir. Asitler ile reaksiyonundan tuz oluşur, sodyum klorür, su oluşur, H iki O ve karbondioksit gazı açığa çıkar arkadaşlar. Karbondioksit gazı açığa çıkar. Buna göre oluşan gaz karbondioksit gazıdır. Kireçli su bulunan kapta asit baz tepkimesi gerçekleşmiştir. gerçekleşmiştir. Şurası baz, şurada asit olduğu için asit baz tepkimesi gerçekleşir. Kireç suyunda bulanma gözlenir. Bu da reaksiyonun olduğunu, karbondioksit gazının e, cam boru vasıtasıyla e, buraya geldiğini gösteriyor arkadaşlar.
Beşinci sorumuzda aşağıda bazı metallere ait özellikler verilmiştir. E, kuvvetli asit ve kuvvetli bazlarla tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartıyor. O zaman X amfoter özellik gösterir. Amfoter metaller hem asit hem bazlarla reaksiyona girer. Bunlar da berilyum, çinko, alüminyum, kurşun, kalay, krom elementleridir. Benim zenci albayım pabucu ile sandalye kırdı. Dolayısıyla diğerlerini elemiş olacağız arkadaşlar. Bazlar ile tepkime girme, tepkimeye girmez. Y bazlar ile tepkimeye girmiyor. Asitler ile tepkimeye giriyor. Aktif metal demektir. Oksijensiz asitlerle tepkime vermez. O zaman Z arkadaşlar bakır, civa, e, gümüş metallerinden birisidir. Bunlar normal olarak metaller asitlerle reaksiyona girer ama bu üç tane metal soy metaldir. Asitlerle reaksiyona girmez. Platin ve altını da de-, dahil edelim. Bunlar asitlerle reaksiyona girmez. Fakat bakır, civa ve gümüş e, sülfürik asit ve nitrik asitle, yani oksijence zengin olan bu iki asitle reaksiyona girer. Onun için bakır olması gerekiyordu. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Altıncı soruda yukarıdaki kapta bulunan sodyum hidroksit çözeltisine saf su ilave ediyoruz. Buna göre eklenen maddelerden hangisi kaptaki O H iyon sayısının azalmasına neden olur? O H iyon sayısının azalması demek arkadaşlar ortama asit ilave edilmesi demektir. Bu ikisi nötrleşerek suyu oluşturacaktır. Saf su ilave edersek sayı diyor bakın arkadaşlar. Sayıda herhangi bir değişim olmaz. Magnezyum katısı ilave edersek sodyum hidroksitle reaksiyona girmez. O H'ta herhangi bir değişiklik olmaz. Sodyum klorürün çözeltisini ilave edersek bu nötr tuz olduğu için herhangi bir değişime neden olmaz. Çinko amfoter metal olduğu için arkadaşlar e, sodyum hidroksit ile reaksiyona girer. Sodyum çinkat oluştururken Na iki Z N O iki tuzunu oluştururken hidrojen gazı açığa çıkartır. E, yani ortamdaki O H iyonunun sayısının değişmesine neden olur bu olay. Doğru cevabımız dörttür arkadaşlar. Amonyak kendisi zaten bazdır. O H iyonunun azalmasına neden olur diyor. Bu O H iyonunun bir miktar artmasına neden olacaktır amonyak bazı. Yedinci sorumuzda yukarıdaki düzenekte musluklar açılarak maddeler etkileştirilmekte ve oluşan gazlar potasyum hidroksit çözeltisine gönderilmektedir. Buna göre potasyum hidroksit çözeltisi üzerinde hangi gazların toplanması beklenir? Bunları bir asit baz olarak bir sınıflandıralım. Bu bazdır, bu aktif metaldir arkadaşlar. Aktif metal, bu da e, bazik özellik gösterir. Bunun üzerine asit ilave edildiği zaman hidroklorik asit kalsiyum karbonatla reaksiyona girdiği zaman karbondioksit gazı açığa çıkartır. Açığa çıkan karbondioksit gazı potasyum hidroksit çözeltisine gelir.
E, karbondioksit gazı e, potasyum hidroksit çözeltisine geldiği zaman çözelti ortamında bulunan su ile karbonik asite dönüşür. Oluşan karbonik asit de bu potasyum hidroksit çözeltisi olduğu için e, potasyum karbonat artı H iki O şeklinde nötrleşme reaksiyonu gerçekleştirir. H iki S O dördü kalsiyum metalin üzerine gönderirsek bu da hidrojen gazı çıkışına neden olur. Aktif metaller asitlerle reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı çıkartırlar. Dolayısıyla hidrojen gazı potasyum hidroksit çözeltisi herhangi bir etkileşime, etkileşime girmez. Buradan açığa çıkar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Sekizinci soruda yukarıdaki tabloda X, Y, Z metallerinden H C L, H N O üç ve sodyum hidroksit çözeltileri ile tepkime verenler vermeyenler gösterilmiş. X, Y, Z metalleri aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi X metalimiz hidroklorik asitle reaksiyona girmiyor ama nitrik asitle reaksiyona giriyor. Sodyum hidroksitle reaksiyona girmiyor. O zaman X metali arkadaşlar Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna metallerinden birisi ama şu ikisi değil. Çünkü bunlar tam soy metal, hiçbir asitle reaksiyona girmiyor. Bunlar ise asit bazlarla reaksiyona girmiyorlar fakat oksijence zengin olan nitrik asit ve sülfürik asitle reaksiyona giriyorlar. Demek ki X metalimiz ne olacak arkadaşlar? Bakır, civa, gümüş olacak. Y metalimiz ise hem asitle hem bazla reaksiyona girdiği için arkadaşlar hem asitle hem bazla reaksiyona giren bu metallere amfoter metaller denir. Amfoter metallerimiz berilyum, çinko, alüminyum, kurşun, kalay ve krom metalleridir. Benim zenci albayım pabucu ile sandalye kırdı. Bunlar hem asitle hem de kuvvetli bazlarla reaksiyona girer. O zaman Y metalimiz ne olacaktır arkadaşlar? Şu ikisinden birisi olacaktır. Z metali ise asitlerle reaksiyona giriyor, bazlarla reaksiyona girmiyor. O zaman Z metali bir A iki A grubunda bulunan aktif metallerden herhangi birisinin olma olasılığı yüksektir arkadaşlar. Çinko her ikisiyle de reaksiyona girer çünkü doğru cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu soruda atmosfere ulaşan bazı gazların havadaki su buharı ile tepkimesinden asit yağmurları oluşur. Buna göre yukarıdaki verilen maddelerden hangileri asit yağmurları oluşturabilir? Asit oksitler asit yağmurlarını oluşturur. Asit oksitler de ametallerin oksijence zengin, yani oksijenin sayısı ametalin sayısından daha fazla olacak. Dolayısıyla bu H iki S O dörde dönüşür. Asit yağmurları oluşur. E, diazot pentooksit su buharı ile etkileştiğinde nitrik asite dönüşür, asit yağmurlarını oluşturur. Ama azot, diazot monooksit nötr oksittir. Onun için su buharı ile reaksiyona girmez. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.